Fakir de olsalar usul ve füruna zekat veremez. Bu usul, kaide bu. Yani insan babasına, dedesine, nenesine yukarıya kadar ta Adem Aleyhisselam'a kadar çık. Fakir de olsalar bunlara usul denir. Bir de aşağıya iniyor. Oğluna, torununa, torununun torununa, torununa, torununa ta kıyamete kadar gelecek. Ona da füru denir. Ne usul ne de füru'a zekat verilemez. Çünkü onlara bakmakla mükelleftir ya. İslam böyle adil bir din, adaletli bir din. Sen annene de bakacaksın, babana da bakacaksın. Hatta ne diyor İslam? Annem baban gayrimüslim de olsa onlara güzelce davranacaksın. Onların yemesini, içmesini, giymesini karşılayacaksın. Ha oğlum gel sen de bizimle kiliseye beraber gidelim dediğin zaman, dediği zaman onlara itaat yok. Anlaşıldı mı? Mesela annesi babası kötürüm. Sırtını alıp kiliseye götüremez Müslüman evlat. Müslüman ya. Ya ne yapacak? Kilisede işi bitti mi, görevi bitti mi, ibadetini yaptıktan sonra oradan evine sırtında getirebilir. Anlaşıldı mı? İslam ne güzel.